Rus edebiyatının en büyüklerinden Fyodor Mihailoviç Dostoyevski. otuz Ekim bin sekiz yüz yirmi bir'de Moskova'da doğar. Annesi tüccar kızı, babası askeri doktor olan yazarın pek de iyi bir çocukluk yaşadığı söylenemez. Hasta bir anne ve çoğunlukla alkollü, sinirli ve öfkeli bir baba tarafından sert ve katı disiplin kurallarıyla yoksulluk içinde yetişen Dostoyevski'nin pek arkadaşı olmadan tecrübesiz ve hürriyetten uzak bir çocukluğa sahip olduğu söylenebilir. Babasının tercihiyle yazıldığı okulda askeri mühendislik eğitimi almaya başlayan yazar, babasının ölüm haberini de yine burada alır. Mezuniyetinin ardından Ordu İstihkam Bölüğü'ndeki görevinden de bir yıl sonra istifa eder. Kendini yazı hayatına adamasında hürriyet özlemi belki de ilk sebeptir. Neredeyse bütün eserlerinde çocukluğunda yaşadığı fakirlik, katı aile disiplini, annesinin bitmek bilmeyen hastalıkları, özgürlük problemleri, geçirdiği epilepsi nöbetleri gibi kendi yaşamından kesitler eserlerindeki kahramanların hayatına karakterize edilmiş şekilde yansır. İlk eseri İnsancıkları bin sekiz yüz kırk altı yılında tamamlayıp Nikolay Nekrasov'a sunduğunda devrin ünlü edebiyat eleştirmeni Belinski'ye yeni bir Gogol doğdu müjdesi verilir. Ancak yüz elli yıl sonra bile eserleri hala tartışılan, dünyanın her tarafında adı konuşulan Dostoyevski'yi edebiyat dünyasına kazandıran kişi Vissarion Belinski olur. İnsancıklar adlı eseri Rus edebiyat dünyasında büyük başarıya ulaşsa da sonrasında yazdıkları beklediği başarıya ulaşamaz ve politika ile ilgilenmeye başlar.
İnsancıklar kitabı sonrası gelen başarısızlıklar onu gençlik yıllarında sosyalist ütopya ve politika içine iter. yirmi sekiz yaşındaki Dostoyevski bir gece ansızın kapısı çalınıp apar topar askerler tarafından götürülür ve devlet aleyhine komploya karıştığı iddiasıyla idama mahkum edilir. yirmi iki Aralık bin sekiz yüz kırk dokuz sabahı idam edilmek için sıraya dizildikleri esnada Rus çarının emriyle idamdan kurtulur. Canını kurtarmıştır ancak Sibirya Omsk'ta dört yıl kürek ve beş yılda sürgün cezasına çarptırılır. Cezasını çektiği Sibirya'da Maria Dmitrievna Isaeva ile tanışır ve bin sekiz yüz elli yedi yılında onunla evlenir. bin sekiz yüz elli dokuzda cezası bitip Saint Petersburg'a döndüğünde artık bambaşka bir adamdır Dostoyevski. otuz sekiz yaşındadır ve bundan sonraki eserlerinde mistik unsurlar çoğalır. Tanrı inancı, kaybedilen özgürlük teması ve insanın var olma problemi gibi konular yer almaktadır romanlarında. Özellikle bin sekiz yüz altmış dört yılında yazdığı Yer Altından Notlar adlı eseri, çaresiz modern insanın hayat karşısında tutunamamasının, ruhsal olarak yaralanmasının, varoluşunu dünyaya haykırmak isterken giderek kabuğuna çekilmesinin hikayesidir. Gerçekçilik akımı yazarlarından olan Dostoyevski, Ezilenler, Ölüler Evinden Anılar, Yer Altından Notlar, Kumarbaz ve Budala gibi dikkat çeken eserleri edebiyat dünyasına kazandırmıştır. Üç yılda tamamladığı Karamazov Kardeşler, yazarın düşünce ve sanat deneyimini arttırmada vardığı nokta açısından eşsizdir. Fyodor Dostoyevski tarafından yazılan eser, ilk olarak bin sekiz yüz altmış altı yılında Sergey Glinka tarafından kurulan Haftalık Monarşik Rus Habercisi dergisinde tefrika edilmiş ve bir yıl sonra iki cilt halinde yayınlanmıştı. Romanın İngilizce ilk baskısı ise bin sekiz yüz seksen altıda yayınlanmıştı. Suç ve Ceza'nın İngilizce ilk baskısının piyasadaki son kopyası bin dokuz yüz doksan birde düzenlenen bir açık arttırmada satılmıştı. iki bin on yedi yılında İngiltere Lancashire'da bir kadın internette düzenlenen bir müzayedeye katılır. Bir nevi garaj satışı olan bu açık arttırmada on dört sterlin vererek satın aldığı bir koli kitap kendisine ulaşır. Koli içindeki kitapları karıştırırken içinden çıkan Suç ve Ceza kitabının İngilizce ilk baskı olduğunu fark eden kadın, Chris Albury müzayede şirketiyle temasa geçer. Dostoyevski'nin dünyaca ünlü eseri Suç ve Ceza'nın şans eseri bulunan İngilizce ilk baskısı iki bin on yedide düzenlenen açık arttırmada on üç bin beş yüz sterline alıcı bulmuştur.
Suç ve Ceza bin sekiz yüz altmış altı tarihli roman Rusya'da gerici olduğu öne sürülerek, Polonya'da ise kötümser olmasına dayandırılarak yasaklanmıştır. Ancak Fyodor Dostoyevski'nin otuz bir Ocak bin sekiz yüz seksen birdeki cenaze töreninde otuz bin kişi tabutun arkasından yürümüştür. Raskolnikov, fakir, içine kapanık, kalabalığa karışmayı sevmeyen ama iç dünyasında muhteşem bir kalabalıkla yaşayan, hukuk fakültesinden ayrılmış başarılı bir öğrencidir. Avrupa kaynaklı siyasi ve felsefi düşüncelerin etkisi altındadır. İnsanları sıradan ve olağanüstü olmak üzere kafasında ikiye ayırmaktadır. Onun dünyasında sıradan insanlar acı çekmeyi beceremezler. Ancak büyük insanlar büyük acılara katlanabilirler. Ve bu olağanüstü insanların gayeleri uğruna işlediği cinayetler veya döktüğü kanlar bile suç değildir. İçinde bir deha taşıdığına inanmaktadır Raskolnikov. Bu amaçla güçlü ve güçsüz insanlar karşıtlığında kendi yerini tespit edebilmek için zaten borçlu olduğu bir tefeci kadını kendine kurban olarak seçer. Bu kararı uygularken pek de rahat olmamasına rağmen tefeci kadını baltayla kafasını ikiye yararak öldürür. Ne var ki karşısına ummadığı bir kişi daha çıkar. O da tefeci kadının üvey kız kardeşi Lizaveta. Raskolnikov geride şahit bırakmamak için masum kızı da baltayla öldürür. Birkaç ufak engeli de aşıp kimseye görünmeden eve gelir ve yatağa serilir. Kurbanı Alyona Ivanova para biriktiren ve müşterilerine karşı acımasız olan kuşkucu ve yaşlı tefeci bir kadındır. Yaptıklarından sarsılmış bir halde yatmakta olan Raskolnikov bir avuç dolusu eşyayla küçük bir çanta dışında koca karının evinden hiçbir şey almamıştır.